Diğer taraftan Emre Özpeynirci çok uzun zamandır Türkiye'de otomotiv piyasasının ciddi zarar gördüğünü, satışların azaldığını, en canlı e, piyasa olmasına rağmen problem yaşadığını aktarmaya çalışıyor. Bugün de benzer tweetleri var. Yani e, bir araba, arabanın tamamı için kredi aldığında ne ödüyorsun diye, e, yani normal şartlarda maaş alan bir insanın ödeyebileceği miktarın çok üzerinde. Bir de e, bu sıfır arabalardaki e, bu, bu pahalılığı, fahiş fiyatı ortadan kaldırmak için hükümetin yeni bir uygulaması var. altı ay altı bin kilometre diye formülize edilen, onun da yarın devreye girmesi bekleniyor. Bütün o başlıkları konuşalım istedik. Emre Özpeynirci de karşımızda. Şimdi Emre hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Emre, yarın e, bir e, bu sıfır arabalar pahalı, e, bayiler yapıyor, galeriler yapıyor bu işleri. Araba fiyatları onun için yükseliyor ki tam olarak katılmıyorsun buna. Bir penceredeki yazılarında görüyorum bunu. E, buna bir önlem alıyoruz diyerek altı ay altı bin kilometre formülü e, bir yönetmelikle devreye sokuldu. Şimdi yarından itibaren de e, uygulanacak. Ne getirecek bu? Nasıl hazırlandılar? Galerilerde durum ne? Bayilerde e, durum ne? Bize bir aktarır mısın o dünyadaki e, durumu şu anda?
Ya ortada çok ciddi bir sorun var otomotiv sektörü adına. O da fiyatların artık fahiş e, seviyelere gelmesi. Bir de yani krediye ulaşım artık e, neredeyse yok. Yani bütün e, kredi başvuruları reddediliyor. Zaten kredi alsan da vadeler düşük, faizler yüksek. Yani otomobil sektörünün içinde bulunduğu böyle bir durum varken işte bir takım düzenlemeler, bir takım polisiye tedbirlerle e, buna çare aranıyor ama ben en başından beri söylüyorum. Yani bu e, yaraya merhem olacak bir durum yok. Çünkü bu işi yapanlar zaten şahıs üzerine yapıyor. Yani şirket üzerine, kurum üzerine yapmıyor. Bu düzenlemede biliyorsun ikinci el ticareti yapan şirketleri kapsayan bu düzenleme.
Yani galerileri kapsıyor. Adam Yavuz Oğhan üzerine arabayı aldığında bunun kapsamı dışına çıkmış oluyor.
Ya galerilerin zaten yüzde doksan beşi bunu e, şirket üzerine almıyor ki. Zaten bayiler galerileri şirket üzerine araç satamazlar. Yani distribütörler denetliyor bu konuda. Yasak zaten, yani bir takım yaptırımları var. Dolayısıyla galeriler de bayilerden şahıs üzerine alıyor, şahıs adına alıyor. Dolayısıyla bu bir şey etkilemeyecek. Sadece bu işi e, otomotiv sektörü dışındakiler, girenler bir panikledi. Bir panikle beraber geçtiğimiz haftalarda bir e, fiyatlarda, ki bu fiyatları şöyle açıklamak lazım. Herkes diyor ki ikinci el fiyatları indi. Hayır, ikinci el fiyatları inmedi. İkinci elin üzerinde bir köpük vardı. yüzde otuz, yani sıfır otomobilden yüzde otuz daha pahalıydı bu sıfır ikinci el araçlar. Bunların üzerindeki köpükten bir yüzde beş sekiz indirim oldu.
Yani biraz daha açalım mı Emre orayı?
Ama bugün geldiğimiz noktada
Şimdi şu anda sıfır bir araba, X marka, Z marka bir araba diyelim ki beş yüz bin lira gidip bayisinden aldığında, bunu galeriden aldığında geçmişte yüzde otuz dersen altı yüz elli bin liraydı.
Hı hı.
Oradan yüzde sekiz on düştüyse şimdi de altı yüz bin lira. Yani bayiden alabilirsen beş yüz alıyorsun, galeriden altı yüz alıyorsun, öyle mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen, aynen. Yani otomobil sektörünün en büyük iki yıldır e, sıkıntısı tedarik problemi. Yani istedikleri kadar araç alam, alamıyorlar.
Hı. Mal az yani.
A, ya evet.
Mal az, arz az.
Arz yok. Arz olmayınca da sıra veriliyordu. Sonuçta e, galerilerde bu sıra beklenilen araçları daha önceden bir şekilde başkalarının adına alıp da satışa sundukları zaman diyorlardı ki ya kardeşim bunu siz bayiden alırsanız eğer iki ay üç ay beklemek zorundasınız. iki üç ay sonra bu aracın fiyatı en az yüzde yirmi otuz artacak. Gel ben sana beklemeden, evet
Zaten zam gelecek, enflasyon, enflasyonist ortam, dolar artacak, şu olacak, bu olacak.
aynen aynen ben gel ben sana vereyim diyorlardı. O mantıkla böyle bir köpük oluştu. Şimdi bu altı ay altı bin kilometre de çok diyorum ki yani çok cüzi şekilde e, etkiledi sektörü, yani galerileri ve ikinci elleri. E, bundan etkilenenler de yani fiyatlarda bir yüzde beş sekizdir maksimum indirim oldu bu yüzde otuzluk köpüğün üzerinden. Bugün geldiğimiz noktada o da kalmadı. Çünkü niye? Sıfır araç fiyatları artmaya devam ediyor. Sıfır araç fiyatları Eylül ayı itibariyle yüzde ona yakın zamlandı. Ve ortada önümüzdeki dönemde bu çip krizini, lojistik krizini bir tarafa bırakıyorum. Bir enerji krizi var Avrupa'da. Bir resesyon bekleniyor. Dolayısıyla orada da üretim maliyetlerini arttıracak unsurlar bunlar. Yani önümüzdeki dönemde otomobil fiyatları sıfırda artmaya devam edecek. Bir otomobil fiyatı sıfır artarken ikinci elin düşmesi beklenemez. Ama şu andaki en büyük sıkıntı şu. Yani o araç bolluğu olsa da Türkiye'ye araç istedikleri kadar getirseler de şu anda artık talep kalmadı. Yani alacak kişi kalmadı. Çünkü araç fiyatları öyle bir seviyeye geldi ki bugün beş yüz bin liradan başlıyor ama alınabilir bir otomobil yedi yüz bin lira. Almaya kalksanız e, kredi yok. Kredi almaya gittiğiniz zaman redle karşılaşıyorsunuz.
Niye kredi yok Emre? Yani o en sağlam alanlardan birisi. Yani bankalar da tercih etmezler mi böyle bir krediyi vermeyi? Anlamadım ben orayı.
Yok. Yani o, orada şöyle bir durum söz konusu.
Bir de faiz yüzde on dört ya Merkez Bankası'nda sudan ucuz.
Bir, sonuçta faizler yani yüksek. Taşıt finansman şirketlerinde şöyle bir sıkıntı var. Yurt dışından e, euro borçlandığı zaman bunun karşılığında euro riskini e, girmesi lazım. Onun karşılığında bir swap veya bir fon alımı yapması lazım. Merkez Bankası buna izin vermiyor. Bankalarda e, eğer böyle yüklü kredi verildiği takdirde karşılık, yani zorunlu karşılık ayırmalarını istiyor. Dolayısıyla orada öyle bir sıkıntı var. Yani kredi vermeye şu anda birçok özel banka iştahlı, iştahlı değil.
Gönüllü değiller yani. Gönüllü değil. Yani gönülleri yok.
Evet. Verenler de on iki ay yirmi dört ay vadeli veriyor. E bugün en ucuz otomobil fiyatı beş yüz bin liradan başlıyor. Siz beş yüz bin liralık bir otomobile alabildiğiniz kredi iki yüz elli bin lira. yüzde ellisini alabiliyorsunuz. iki yüz elli bin lira kredinin geri ödemesi şu anda on bir bin on iki bin T L. Yani sonuçta zaten kim alabilir ki?
Ev parası gibi. Eskiden ev alınıyordu buna <laughs> yani.
Bugün işte ben ondan bahsedeyim. Yani bugün attığım tweet de aslında bu dünkü sosyal konut patlaması, işte tarihi e, bir kampanya yaptılar ya.
Evet, o, o. Evet.
Otomobilde yaptıklarını farz edelim. Yani en ucuz otomobilde böyle bir kampanya yaptılar. iki yüz kırk ay sıfır faizde.
Evet.
Buna rağmen iki bin lira aylık ödemesi var. Ama otomobil sadece e, bitmiyor ki aldığınız zaman. Rutin masrafları var. Yani en az bir depo, iki depo, bir, bir iki depo benzin harcasan, e, sigorta fiyatları uçmuş.
Çok çarpıcıydı vallahi tweet'in, doğru söylüyorsun.
Geçen, geçtiğimiz yıla göre yüzde iki yüz arttı. E, motorlu taşıtlar vergisi var, bakımı var, yedek parça fiyatları uçmuş. Yani en ucuz otomobile sıfır faizle yirmi yılda vade yapsalar bile bizim aylık ödememiz beş altı binden başlayacak minimum. E, bugün asgari ücret beş bin beş yüz. Dolayısıyla otomobil alacak kimse kalmadı. Ama şunu da unutmayalım. Her ne kadar bu konut, evler bir barınma ihtiyacımız önemliyse otomobil de bizim Türkiye'de şu an mobil olmamızı sağlayan tek araç.
Tabii.
Yani toplu taşıma bu kadar kuvvetli.
Oradaki özgürlüğü sağlıyor.
E, o özgürlüğü alındı. Yani sıfır otomobil alamıyor insanlar. Alabilen aldı veya bu işi ticaret yatırım amaçlı aldı. Ama bu aşamadan sonra ki önümüzdeki dönemde bir vergi indirimi falan da mevzu bahis gözükmüyor. Her ne kadar matrah indirim güncellemesi zaruri hale gelsin.
Vallahi olsa bile kurtarır mı Emre?
Kurtarmaz tabii ki, yani şu, şu var.
Yani şimdi yedi yüz binlik araca matra indirsen, sen geçen yine hesap, senden takip ediyorum. E, hesabını yapsın.
Yani altı yüz, altı yüz yirmi bin olacak, altı yüz otuz bin olacak.
altı yüz yirmi altı yüz otuz olacak yani.
Yani gene alamayacaklar yani.
O, o, tabii.
Ama işte burada temel şey alım gücünün artması. Yani bir taraftan vergilerin inmesi gerekiyor ama vergiler inerken de alım gücünün artması gerekiyor. Yani şu anda Türkiye'de nüfusun yüzde doksan yedi doksan sekizin elinden mobil olma, otomobil alması, yeni bir otomobil alma hakkı alınmış durumda. Yani bu ne zaman değişir bilemiyorum ama bundan üç dört sene önce çok rahatlıkla insanlar altı yüz yedi yüz bin T L taksitlerle sıfır otomobil alabiliyorlardı. Yani ev de alınabiliyordu belki ama otomobil daha rahat alınabiliyordu. Ama şimdi bahsedilen ev fiyatları otomobille aynı hemen hemen.
O günkü tabii. O, o günkü alım gücüyle bugünkü alım gücünü karşılaştırmak herhalde mümkün değil. Yani biz beş altı sene evvelki gerçekten büyük bir e, şey oldu. Yani erime oldu alım güçlerinde.
Bir,
Herkes ölçeği oranında gitti bile. Yani e, ölçek ölçek aşağıya doğru in, herkes kendi ölçeği oranında yüzde elliye yakın bir alım gücü, gücü kaybı yaşadı.
evet, doğru. Basit bir örnek vereyim hemen daha iyi anlayabilsinler diye izleyiciler. Ee, bundan yedi yıl önce sonuçta asgari ücret bin lirayken bir otomobil, ortalama otomobil fiyatı işte elli bin lira civarındaydı. Bugün o otomobilin fiyatı yani bir milyon liraya yaklaştı. Asgari ücret beş bin beş yüz. Yani baktığımız zaman otomobil fiyatları on kattan daha fazla artarken asgari ücrette artış beş katı bile bulmamış durumda. Yani beş, beş buçuk kat civarında. Dolayısıyla bugün asgari ücretin on iki on üç bin liraya gelmesi lazım ki otomobil fiyatlarındaki bu yükselişi yakalasın. Aksi takdirde zaten yani bu fiyatlara, bu alım gücüne kim nasıl alabilir? Yani Çok zor.
Vallahi bir, bir küçük ekleme yapayım ona. Genelde ekonomistlerin söyledikleri, eminim sen de e, duyunca katılacaksın. Bir kere asgari ücretin dışına çıkması lazım Türkiye'de çalışma hayatı. Tıpkı Avrupa'da olduğu gibi asgari ücretin yüzde üçlerde beşlerde istisna.
Aynen öyle.
Onun üzerindeki ücretlerin daha yaygın hale gelmesi lazım ki o şeyi yaşayabilelim. Herkes diyor ya e, işte sokak röportajlarında telefonunu göster, hangi arabaya biniyorsun bilmem ne falan. Bir de bunun hak olarak görülmesi lazım. Az önce senin söylediğin o kadar önemli bir şey ki. Yani benim e, bir yerden bir yere gitme özgürlüğüm bu.
Evet.
Bir, yani bu mobil olma hadisesi.
Mobil olma hakkın, evet.
Bu bir hak. Bu e, Avrupalıya var da niye bana yok? Onlar bu işi çok rahat yapabiliyorlar da ben niye yapamıyorum? Ya da bir ne bileyim iyi bir telefonla istediğim gibi onu bir bilgisayar gibi kullanma hakkı bende niye yok da Avrupalılarda var? Bu meselenin biraz böyle konuşulması lazım.
Çok doğru.
Ama araba lüks, güzel araba lüks. E,
Araba lüks değil, araba bir ihtiyaçtır. Araba, otomobil, evet pardon.
Ben inandığım için söylemiyorum. Araba lüks, söylem bu. E, şey telefon lüks, söylem bu.
Hı hı.
E, o zaman ot gibi yaşayalım gibi bir tablo çıkıyor oraya. Ona da yaşamak denmiyor. Yani yaşamanın da tarifinin yeniden yapılması gerekiyor. Tabii ki e, sen istersen devam et. Araba bir ihtiyaç yani.
Şunu, şunu söyleyeceğim. Araba bir ihtiyaç, bir de araba ekonominin çok önemli bir parametresi. Bugün stratejik sektör. Eğer Türkiye'de siz vergileri düşürüp, fiyatları düşürüp iç pazarı büyütürseniz Türkiye'ye yatırım çekersiniz. Çünkü Türkiye bugün tek kaldı. Yani hem kaliteli üretim yapan hem de karlı üretim yapan otomotivde dünyadaki birkaç ülkeden bir tanesi. Çin'i artık unuttuk. E, Rusya kapalı, Orta Doğu zaten değil. Avrupa çok pahalı üretimde. Doğu Avrupa istenilen kalitede üretim yapamıyor. Dolayısıyla Türkiye aslında ekonomisinin gelişmesi için otomotiv sanayini stratejik bir sektör olarak konumlandırması lazım ki o zaman e, ülke ekonomisi büyür. Yani biz otomobile bir e, lüks ihtiyaç olarak, lüks e, ürün olarak bakarsak eğer bunları atlıyoruz. İç pazarı biz büyütürsek, bugün iç pazar yedi yüz elli bin değil de bir buçuk milyon olsa Türkiye'ye yeni yatırım gelir. Yeni yatırım gelirse, çünkü Türkiye'den daha karlı, daha iyi kalitede üretim, otomobil üretimi yapan başka ülke yok şu anda. Ama bunu atlıyoruz biz. Yani hükümet otomotive bir cari açık kapısı gibi bakıyor, bir Ö T V kapısı gibi bakıyor. Onun dışındaki parametreleri atlıyoruz. on beş yıldır otomotiv en büyük ihracatçı Türkiye'de. E, bugün Türkiye'de kilo başına ihracat ortalaması bir buçuk dolar, otomotivde on bir dolara yaklaştı. Yani dolayısıyla katma değerli biz ihracat yapmak istiyorsak da otomotiv bizim stratejik bir sektör olması gerekiyor.
Bulun, bulunmaz bir inşaat kadar önemli yani herhalde.
Bunu atlıyoruz yani.
Yatırım yapılacaksa inşaat.
İnşaattan, inşaattan, inşaattan on beş kat daha önemli.
E ama onu söylediğin zaman da TOGG'a yapıyorum işte, kendi arabamızı üretiyoruz diyebilir hükümet.
Çünkü Ya TOGG'a yapıyoruz ama TOGG da bir stratejik bir ürün değil. Yani TOGG iç pazarı sonuçta belli bir kesimini domine edecek bir üründen bahsediyoruz. Çünkü global bir e, proje değil. Kendileri açıkladılar zaten. Bundan üç dört yıl sonra belki kısmen işte e, daha çok Türk vatandaşlarının olduğu yabancı ülkelere satış yapabilirler. Onun dışında stratejik bir şey değil. Bugün baktığımız zaman Türkiye'de Ford Otosan dokuz yüz bin adetlik üretime ulaşacak. Yani e, TOGG'un toplam beş yıl sonra altı yıl sonra ulaşacak kapasite yüz yetmiş beş bin. Yani dünya markası yaratamazsınız. Türkiye'de iç pazara yönelik bir modelden bahsediyoruz. Dolayısıyla bizim Volkswagen
Yıllık mı yüz yetmiş beş bin Emre, o yıllık.
yıl, yıllık, yıllık yüz yetmiş beş bin ama hemen ilk sene değil. İlk sene belki on bin on beş bin.
Beşinci senenin sonunda.
Beşinci senenin sonunda yani iki bin yirmi beşten sonra yılda yüz yetmiş beş bin üretecekler. Bunun yüzde onu ihracata gidecek. Yani dolayısıyla biz şu anda e, işte Tofaş'tır, Oyak Renault'dur, bunun üç katı yatırımlar yapıyor. Toyota yatırımlarını büyütüyor. Bizim e, TOGG'a tamam, TOGG olsun bir yerli modelimiz. Yani sonuçta hükümet de bunu kullanıyor siyasi olarak. Ama diğer taraftan bizim yeni yatırımları çekmemiz gerekiyor. yirmi beş yıldır Türkiye'ye otomotivde yeni yatırım gelmiyor. Yani mevcutlar büyüyor. Çünkü içeride üretim yapan bunun karını farkında. Ford e, yedi yıldır Avrupa'da e, Ford Otosan Kocaeli sayesinde kârda. Yani bunları da göz önünde bulundurmamız lazım.
Buradaki üretimi sayesinde bir Volkswagen e, hep dolanırdı.
Evet.
Geldi gelecek, şu olacak bu olacak. O da herhalde geçenlerde bir Polonya yatırımı yaptı. Türkiye'yi tercih etmemişti. Türkiye'deki ya her şey etkiliyor tabii. Türkiye'deki siyasi durum, Türkiye'deki hukuki durum, Türkiye'de e, ne bileyim e, bir insan hakları durumu, bütün bunlar yapılacak yatırımları çok yakından ilgilendiriyor.
Aynen öyle.
Belki bir toptan bir düşünmeye ihtiyaç olabilir bunlar. Emre, çok teşekkürler değerlendirmeler için.
Ben, ben teşekkür ediyorum.
Eksik olma. Biraz Biraz kararttın ama içimizi <laughs> otomobile ulaşmanın zor olduğunu söyleyerek, ama gerçek bu. Yapacak bir şey yok yani. Önce gerçeği bileceğiz, sonra çözüm arayacağız. Çok sağ ol, eksik olma.
İyi yayınlar diliyorum.
Emre Özpeynirci ile konuştuk efendim.
Bye bye.